Merhaba. Taşlara zarar vermedi. Hayvanlar telef oldular. Adam burada telefon çevir, yardım isteyemedi. Sabaha kadar durdu, ateş yaktı.
Yaprak Mahalle Muhtarı Halil İbrahim Yücel. Burası bizim sürekli kullandığımız bağlarımıza inen yol. sekiz yüz metre bir yer ölçümünü de yaptık belediye ile beraber. Yapımız çok uzun sürdü. Yani gelip başlamadılar bir türlü. Çok kötü bir yer. Bu burada bizim kaçıncı kazamız. Sürekli kullanıyoruz. Mecburen kullanıyoruz. Yani başka gidecek yolumuz yok.
Aynen. Artvin Yusufeli bağlantımız.
Burada da e, senede iki üç defa bu olayları yaşıyoruz biz. Canlı hayvan yüklüydü üzere. Hayvanlar zarar gördü. Biz ölümden döndük. Yani çok bir maliyeti de yok. Biz buraya otoban da istemiyoruz. Sadece biraz daha düzeltilmesini istiyoruz. Ama maalesef yapılmadı. Vallahi kaçırdı biz. Dağlar mağlar az daha karı vuracak.
İsmim Bayram Yücel. Güryaprak köyündenim. Burası köyümüzün Elmadüzü köyünden aşağı Anzav bağlarına bağlantı yolu. Ee, sürekli bu olayları yaşıyoruz burada. Bu muhtarın bu yoldaki üçüncü kazası. Sadece bunun yani. Başka yolumuz da yok. Sürekli bu yolu kullanıyoruz. Ben de buradan gidip geliyorum. Yapılması gereken yer de yedi yüz metre, sekiz yüz metre bir yol. Kilit taşı da olabilir yani. Beton ya da asfalt olması şart değil. Yıllardır çabalıyoruz. Ta eskiden kendi çabalarımızla burada tabanca tutarak, patlatma yaparak yaptığımız yirmi sene, otuz sene önceki yaptığımız yola şimdi bakım yaptıramıyoruz. yedi yüz metre kilit taşı bir belediye için ne kadar zor bir iştir.
Hadi elinde taş olsun bayram.
Murat abi vitese koydun mu? Yok. Koymadın değil mi? Koymadım.